Bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı. Bildin mi bey amca?
Çıkaramadım.
Boşver, zaten çok da çalışmadım. Hala fakirim. Ama artık gururdan da eser yok. Para kazanmak için gururdan çok ödün verdik ama kazanamadık da. <laughs> Neyim lan ben? Neyiniz var lan sizin? Hepinize merhaba. Niye böyle oldu ya? Niye böyle oluyor? Evet, başlayacağız artık. Başlarım lan. Yok o incinmesin, bu incinmesin. Neyim lan ben? Melek miyim lan ben?
Bıraksın gel.
Şimşek. Poezir. Yok mu lan bu mahallenin namusu?
Hayırdır birader? Tecavüze mi uğradınız?
Smoke every day. O zaman ne yapacağız şimdi? Başlayacağız. Hadi bakalım. Nasıl başlayacağız? Güzel başlayacağız.
Baba!
Efendim Gökhan.
Ya baba bizim evin önünde şamata var ya.
Selam bebek çakal, ben Hola.
Viski harcamadan içemedim kola.
Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni video ile tekrardan karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber canlı yayın rezilliklerinin yeni bölümünü çekeceğiz. Bugünkü videolar hiçbir yerde görmediğiniz ve izlerken ne bileyim utançtan babaannenizi yiyebileceğiniz, onun dışında kapı kolunu sökebileceğiniz, kapıyı sırtlayıp yüz kilometre maratona katılabileceğiniz tarzda videolar. Evet, şaşırdın öyle değil mi? Öyle videolar olmasa öyle videolar demezdim zaten. Demek ki mikrofon niye bu kadar uzakta? Demek ki öyle videolar. Su desteği. Aha, biraz da ilaç. Hastayım. Şu an böyle dört hap birden atan film artistleri var ya, onlara hastayım. Hastalık. Unutuyor. Yaşlandım artık. Belki de birazdan senin burada olduğunu bile unuturum. İlacın ne olduğunu merak ediyorsanız merak edin lan. Merak edin, hastayım oğlum. Hastayım. Bugün varım, belki yarın yokum. Diğer gün ise meçhul. Meçhule giden bir yolda bir gemi kalkar bu limanda. İsmail abi. O gemi bir gün gelecek Mecnun. Başla artık hadi lan yeter. O zaman buyurun. Ya kanka gerçekten videolar çok kötü biliyor musun? O yüzden başlamak istemiyorum, uzatıyorum biraz ama yapacak da bir şey yok. Kaçarımız yok. Mecbur bunlara katlanacağız. O zaman ilk videomuz. Banyoda elleriyle çamaşır yıkayan ablamız. Şaşırdın öyle değil mi? Şaşırtıcı çünkü.
Ay dur, bu da renk veriyordur. Arkadaşlar soru soruyorum. Benim özelime yazabilirsiniz.
Bak.
Çünkü herkese açık. Normal videoların altına da yazabilirsiniz. Burada çamaşır makinesi, çamaşır makinesi diyorum. Çamaşır hangisi şey yapar, cesaret eder canlı yayında çamaşır yıkar. O cesaretli ben yıkarım ya da ben asla yıkamam. Ay asla. Ben çamaşır bile yıkamam diyen varsa lütfen özelime yazsınlar mesaj olarak.
Asla. Bölmek istemedim arkadaşlar çünkü ablamız zaten pek konuşamıyor. Konuşamadığı gibi aynı zamanda sesi de biraz uzaktan geliyor. Ablamız demek istiyor ki bak diyor, ben diyor nasıl cesur bir insanım diyor. Canlı yayında diyor herkesin gözü önünde çamaşır yıkıyorum elle diyor. Peki diyor siz diyor yıkar mısınız yıkamaz mısınız diyor. Benim diyor özelime yazar mısınız diyor. Vallahi yazan da varsa onun neden böyle bir şey talep ediliyor bunu tam anlamış değilim.
Mülayim'de çamaşır elde yıkıyoruz. Yazık yani.
Mülayimde çamaşırı elde yıkıyoruz diyor. Mülayim abinin konuyla ne alakası var tam bilmiyorum ama <laughs> mülayim çağında çamaşırları elimle yıkıyorum demek istiyor ama ablamız mülayimi mülayim diye çevirmiş olur. Olur.
Nasıl olur ya?
Bazen dil dönmez.
Fakirliğin gözü kör olsun, Allah belasını versin inşallah.
Fakirliğin gözü kör olsun. Ama fakirlik de insana bunu yaptırmasın. Bak çamaşır yıkayın. <laughs> Onda bir şey yok. Elle de yıkay. Derenin kenarında da yıka, anladın mı? Ama <laughs> bunu canlı yayında neden yapıyorsun onu tam anlayamadım.
Hepsi para için.
İşte artık insanlar canlı yayında böyle absürt şeyler yapacak ki izlenebilsin, öyle değil mi? Daha absürtü var. Görmek ister misin? Buyur.
Oo. Anana. Hangi cins lan bunlar? Tiplere, modellere bak lan. Abi Dogo Arjantin demişler. Aşısı var mı İbrahim abi? Aşıları var mı? Isırmasın. Oğlum bunlar yaklaşıyor lan. Hız görevine kadar havla. Siyahlı. Havla. Ses gelsin. Furkan Esen bizi köpeği yaptı lan.
Furkan Esen bizi köpeği yaptı. Hav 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 hav.
Furkan Esen o gün onları köpeği yapıyor. Her gün farklı kişilerin köpeği oluyorlar. Peki ya yarın? Evet, farklı kişi aynı hayvan. Hayvan mı? Evet, köpek.
Dursun'un köpeğiyim. Hav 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 hav.
Allah Allah. Yalnız Metin abi kurt köpeğe besliyormuş.
Yok ya.
Sizinki Doberman'a benziyor. Kurt köpeği alır mı?
Hav hav.
Anam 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 anam. Şunlara bir bak. Şunlara bir bak. Enikler bastı yayını. Devam.
Devam. Nasıl havlıyorlar? Ya ben köpeği bile aşağılamam. Sonuçta Allah yaratmış. Ama insanların köpekleşmesi beni çıldırtıyor. Görmüş olduğunuz gibi artık canlı yayınlarda seviye atlana atlana bu noktaya gelinmiş. Artık köpek olmaktan ziyade cinslere ayrılmışlar. Yani diyor ki sizinki diyor biraz diyor Doberman'a benziyor diyor. Ama diyor bilmem kim abim diyor kurt köpeği besliyormuş diyor. Kurt köpeği gibi avlayın diyor. <laughs> Vallahi çok iyi yani, tonlamalar olsun, dokunuşlar olsun, vurgular olsun, gerçekten bana kurt köpeği hissiyatını verdirttirdi orada. Şimdi bir tane daha var ablamız. Ayağı acımış. Acısı olmuş. Öpeyim de geçsin ablam.
Çok kaşınıyor.
Kaşı abla.
Ne yapsak ki? Bilmiyorum.
Kaşı. Gece de bacağı öpüyor.
Öpüyorum seni bebeğim. Ah, ama bu bacağımda yoktu herhalde. Bunda yok evet.
Ne oldu ki o bacağına ya?
Yeah. Talibim Abdullah Kekan.
Gökhan diyorlar. Her yayında da benim ismimin geçme sebebi nedir acaba anlayamadım ya. Gökhan. Oh, maşallah.
Süper.
Süper olan ne ya?
Çok güzeliz hadi gençler. Kaldırıyoruz indiriyoruz. Kaldırıyoruz indiriyoruz. Çok güzel değil mi?
Abla tam olarak neyi kaldırıp indiriyoruz onu ben tam anlayamadım ya.
Böyle yapıyoruz tamam mı?
Yapalım.
Kaldırıyoruz.
Ben yapamam ki onu ya.
İndiriyoruz. Uhu, süper. Gol, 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 gol. Tatlım benim, seni çok seviyorum, öpüyorum. Ah Ferhat'ım, öpüyorum seni bebeğim. Ah ah ah.
Az öncekini öptükten sonra tek ahladın ama Ferhat'ı öptükten sonra üç ahladın. Neden acaba?
Bamya, bamya.
Bunu bize açıklar mısın? Gerçekten merak konusu.
Çok güzeliz, çok çok çok. Evet.
Sıçıyor mu lan bu? Sıçıyor mu yayında, sıçtın sıvadın lan. Şimdi ablamız o gün yayını yapıyor. Tamam, ablamız her gün böyle yayınlar yapıyor. Ertesi gün yine denk geldim. Ertesi gün yeni şeyler eklemiş. Videonun ana konusu leopar desenli body. Bak şimdi anlayacaksın zaten.
Leopar göstereyim.
Leopar. Oo, Vallahi güzel.
Güzel mi?
Ah Nihat!
Nihat.
Yaktın beni Nihat. Takip ettim seni bebeğim benim.
Evet evet kaçırma.
Şunları da alalım. Ne alalım?
Ne?
Şunları alalım bir dakika.
Abla valla alan aldı. Ne yapıyorsun ablacığım? Dön Allah aşkına, götünden öpüyorlar ya.
Şunları da katlayalım. Vallahi sağ sol toparlayayım diye geçtim ben buraya. Türkiye süpersin. Ben de seni öpüyorum.
Muah.
Oh Türkiye. Ah!
Türk İş'ten evlilik teklifi geldi. Görmüş olduğunuz gibi yüzük verdi. Yüzüklerin efendisi. Ben de anlamıyorum bu Türk kızlarının yüzükleri görünce hemen.
Oğluma dönüşüyorsunuz, teraziniz bozuluyor.
Hayır diyor. Ablası ne ki kız kardeşi olsun.
Çok güzel. Bal gibi, bal gibi.
Abi.
Onur bak sen.
Evet.
Hmm, oh, deli gibi. Aa, makyaj kutusu geldi.
Ne oluyor lan? Makyaj kutusuna bacaklarını açtı. Ne kadar oğlum bir makyaj kutusu?
Söylesenize kaç para ulan?
Makyaj kutusu.
Kaç para ulan?
Yazıyorum ben şuraya makyaj kutusunun fiyatını. Ablamızın demek ki bacaklarının <laughs> değeri, bacaklarının açılış değeri o fiyatmış.
Ne kadar ucuz ya.
Şaşırtıcı.
Ne yapar bu?
Ne yapar neymiş ablam? Aa, güzel.
Böyle.
Nereden aldın? Link gelir mi? Şimdi arkadaşlar işin makarası bir yana. Sizlere artık hayatın gerçekten ne kadar acımasız ve insafsız olduğunu göstereceğim. Yani bir insan, bir insanda utanma olur ya işte, o bu insanlarda yok. Bariz açık bir ortada. Ya mesela artık hayattan bir beklentin olmaz, öyle değil mi? Seni bu hayata bağlayan kimsen olmaz. İşte çocuğun olmaz, annen olmaz, baban olmaz. Çıkarsın şu rezillikleri yaparsın. Yarın bir gün sana sen ne yapıyorsun ya diyecek kimse yoktur. Kabul edilebilir. Kendince tabii ki de. Biz yine de böyle şeyleri kabul edemeyiz ama ablamızın durumuna bakın şimdi. Ablamızın kapısı açılıyor ve içeri giren kim?
Şimdi kapatacağım, geleceğim. Şunları katlıyorum. Şunlar bitsin geleceğim. Tamam yapacağız. Burayı bitireyim geleyim yapalım birlikte. Kapat annem kapıyı, içerisi soğumasın.
Görüyorsunuz ablamızın çocuğu var. Ablamızın çocuğu yan odada oyun oynuyorken ablamız diğer odada neler neler yapıyor zaten görüyorsunuz. Sonra da diyor ki ben diyor dulum diyor, yanıyor diyor.
Arkadaşlar bu arada ben dulum dolu <laughs> yanıyor.
Evet, bir annenin düşmüş olduğu konum. Binlerce kişinin önünde yapmış olduğu hareketler. Yarın bir gün o çocuk büyüyecek, aklı başına gelecek ve düşünsene ben masum masum odamda oynuyorken annem diğer odada neler yapıyormuş diyecek. En basitinden ya bu videoya denk geldiğinde yarın bir gün annesini görecek ve nasıl olacak, öyle değil mi? Yani sadece bu video olarak da değerlendirmeyin. Bu videoları kaç kişi ekran kaydı alıyor? Binlerce kişi YouTube'a, oraya buraya, TikTok'a atıyor. O çocuk da yarın bir gün aklı biraz daha başına geldiğinde bu videoyu izleyecek ve diyecek ki ben masum masum o odada oynuyorken annem diğer odada. Şimdi canlı yayında dans. Bu ablamızın gerçekten çok farklı bir dans sistemi var. İzlerken insanı kilitliyor. Bak şimdi nasıl kilitleneceksin. Ablamız koşuyor, atlıyor, zıplıyor. Daha hızlı koşuyor, çeviriyor ve bunu bin altı yüz kişi izliyor. Çok farklı bir dans sistemi var. İzlerken gerçekten keyif veriyor. Sebebini ben anlayamadım. Ablamızı nereye koyacağımızı da tam kestiremedim.
Ablamız kapalı ama dans ederken göğüslerini sallıyor ve bu tamamıyla belirginleşiyor. Bilmiyorum yani siz nereye koymak istiyorsunuz? Ben ablamızı bir yere koymak istemiyorum. Ya ona sorsak tabii ki de ben namusumla para kazanıyorum diyecektir ama biraz karışık bir dans sistemi.
Siktir lan.
Ama harbiden sarıyor yani izlerken. Şimdi rapçi bir ablamız var. Canlı yayında rap yapıyor. Ablamız da değil aslında, teyzemiz.
Esiyoruz, haydi bakalım.
Esiyor muyuz? Abla valla bizden de bir esinti çıkar zaten. Fırtına falan beklemeyin. Esiyoruz <laughs> arkadaşlar. Nasıl eseceğiz ablacığım acaba ya? Sen ölmeyi unutmuşsun. Azrail kapını tıklıyor. Sen milleti estiriyorsun burada. <laughs> Tabii ki de bu ablamızın da yan çarları çıkıyor. Bak şimdi. Bak. <laughs> Ya Rabbim, insanlar nelere özeniyor görüyor musun ya?
Tıkla tıkla paylaş paylaş keptu keptu keptu. Ne verirsen elimle o gelir seni veren haydi.
Paylaş paylaş. Vallahi iyi.
Azize'nin ikinci modeli çıktı. Let's go. Sandık var. Sandık kimde? Sandık kimde? Tayfun altmış yedi kırk birden yirmilik sandık. Tayfun fakir.
Fakir Tayfun.
Fakir Tayfun. Sallaya sallaya başımda beyin kalmadı. sekiz yüz.
Oo, lan ne yapıyorsun, annenin aklını çıkardın?
Bu hoca Hamdi Kole gelecek haydi.
Wow. Nasıl geçiş? Ben yaptım. Ben sana kandım. Görmüş olduğunuz gibi insanlar paranın gücüne kanıyor. Ve bu şekilde kendilerini maymun ediyor. Yani teyzemiz kaç yaşında? altmış yaşına gelmiş ve şu yaşta bunları yapıyor. Teyzemize sorsanız ki kırklı yaşlarda, ellili yaşlarda kendinizi nerede görüyorsunuz acaba altmış yaşındayken?
Mezarda.
Teyzemiz işte hacca gitmek, bunun dışında iyi bir Müslüman olmak, namazlarımı kılmak, torunlarıma bakmak falan gibi düşünüyor. altmış yaşına bir geliyor, acı canlı yayında böyle amanını yandım, ben sana kandım. Ve gençlere de rol model oluyor. Görmüş olduğun gibi yani bir de farklı gençlere. Adam erkek. Adam erkek ama yine de ona rol model olabiliyor, görüyorsunuz. Böyle de geniş kapsamlı bir ablamız. O geçiş nasıldı ama? Bir iki tane daha geçiş olacak öyle. Ben ayarladım zaten videoları biliyorsunuz. Sizlere böyle küçük sürprizler hak ediyorsun çünkü değerlisin.
beş K olsak beyler biraz destek lütfen.
Öyle.
Desteklerinizi görebilir miyim? Hakan salak salak şeyler yazıyorsun ya.
Ne yazmış ya? Hakan Salak da bir şey yazmamış. Dur bakayım okuyalım bir saniye. Evet, geri alabilirsem okuyacağım inşallah. Evet. Hindistan'dan selamlar. İneğim de seni izliyor. Rica etsem mö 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 der misin? Çok mantıklı. E, inekle nasıl iletişim kurabilirsin ki başka? Ablamız biraz ön yargılı. Salak salak konuşma be.
Arkadaşlar beni takip edebilir misiniz?
Ederiz tabii.
Aşı sözlü. Ciklet gibisin. Vallahi helal olsun. Vallahi ciklet gibisin.
Evet.
Helal. Evdekine de iyi yapışmıştırsın sen ya. Arkadaşlar hoş geldiniz yeni gelenler.
Ula ben yeni geldim valla. <laughs> Orada bir filtre kaydı. <laughs> Yeni geldim derken. Evet, yeni gelenler hoş geldi bu arada. Orada bir filtre kayması oldu. Fark ettin mi dayı? Bak şimdi. Bak ablamızın normal gerçek halini görüyor musun? Ne kadar çirkin. Yüzüne bakılacak hali yok aslında ama işte o TikTok'un vermiş olduğu filtre ile ablamız güzelleşiyor. Güzelliği sayesinde de burada hediyeler götürüyor. Tabii açısal farklılık da bunun için önemli bir unsur. Yani burada ablamız sadece bu açıdan canlı yayın yaparaktan görmüş olduğunuz gibi üç yüzlük bir kitleye ulaşıyor. Daha da artıyordur bu zamanla. Ve güzel de paralar kazanıyor. Ama ablamızın normalde yüzüne bakılacak hali yok. Çok canım yanıyor lan. Canım yanıyor canım.
Bir de bunlar yapılan yorumlara karşı böyle sinirleniyor. E ne yapacaksın dayıcım yani? Sana nasıl yorum yapmalarını bekliyorsun da acaba o yorumları görünce sinirim bozuluyor? Ben anlamıyorum. Şimdi biz burada bir video yapıyoruz. Video dört gün sürüyor anasını satayım. Editiyle, videoları bulmasıyla, işte çekimiyle. E sen burada beş dakikada benden daha çok para kazanıyorken iyi bir yorum almayı bekliyorsan zaten senin beyinde de bir sıkıntı vardır dayıcım. Babalı oğlu.
Ulan gerçek mi acaba la? Dört, iki, Bıraktım la.
üç, bir, bırak. Hayali bile Bir kayız.
gerçek herhalde değil mi la? Ya.
Nasıl geçiş yine yaptım.
Sakal abi sen zengin misin? Sen zengin misin?
Bilmiyorum dayı.
Geceler uyumaz abiden de iki tane.
Sakin ol kardeşim. Kardeşim sakin ol.
Beni çıldırtmayın yeter artık. Bozan abi.
Vurma.
Yemin ederim bu yayına bugün bir şeyler oldu. Bozan abi Allah razı olsun, hediye atanlar hakkını helal edin. Son üç tane kaldı Bozan abi. Anne babana dua edeceğim eyvallah. İki. Ekran durmuyor, beğeni durmuyor, çerez tabağı durmuyor, ekran durmuyor, yorum durmuyor. Allah'ım çıldıracağım Allah.
Ya bu insanlar hem böyle arsız, yüzsüz, ne denir, utanmaz ve pis damı. O dişler ne dayı ya? Ya o dişleri bir of, fırçalamak da artık kurtarmaz ki, çürümüş anasını satayım. Hadi çürük gösterme bari bize. Açıyor böyle ağzını sonuna kadar anasını satayım, midem bulandı ya.
Otur lan. Otur. Otur, Süreni doldurun otur.
Otur lan.
Ağzını emci al şimdi. Allah'ım ileride inşallah çocuklarım böyle olmaz.
Amin.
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 Gülmeyin arkadaşlar, ileride çocuğunuz böyle olabilir. Utanmıyor musun lan? Kaç yaşında kadınsın, yaptığın hareketlere bak. Lan sen beni yenecek adam mısın?
Adam değil zaten. Kadın o. Lütfen. Bayan da yok. Kadın.
Women.
Abi, abi bu kadın mı peki? Az öncekinin az önceki kadın tamam da bu ne?
Ne gibi bir şey.
Bunu ben tam kestiremedim dayı. O kestirdim acaba?
Canlar sizi çok özledim ya.
Biz derken yani tüm katılımcılarla muhatap mısın dayı?
Vallahi çok sağ olun, teşekkür ederim. Ama biraz daha tıklarsanız şöyle hep beraber.
Yumoş mu? Ne oluyor ya?
Sağ taraf
Böyle bir premium alamadım mı ya?
Markanın hesaplasını kim istemez? Aradığını bulacak Türkiye'de herkes. Burada çeşitler hiç bitmez. Uygun fiyat hiç bitmez.
Görüyorsun değil mi? Amcamız dayımız nasıl krizi fırsatı çeviriyor. Reklamda dahi. Onunla senkronize ederekten dans ediyor.
Alışverişin A şıkkı değişmez. A yüz bir
Haca haca bitmez.
Yırttın lan beni.
<laughs> Allah'ım delireceğim ya.
Yırttım attım geçmişi takvimi. Utandım aynada görüp kendimi.
Vallahi abicim bak, ben görsem bu şekilde kendimi ben de utanırdım. Ne hale gelmişsin ya. Yani gerçekten dediklerine ben de katılıyorum. Şu halde kendimi ben görsem bırak utanmak, insan içine çıkamam, eşe dosta selam veremem ya. Ne hale getirmişsin kendini. Ya şimdi dayı tamam, kadınları madınları görüyoruz. Çıkıyorlar oynuyorlar. Ya artık insanlık nereye geldi artık, adamlar çıkıyor kadın kıyafeti giyip dansöz oluyor amına koyayım. Allah Allah.
Kafam çok karıştı ya. Help! Spiderman! Ne oluyor lan? Peter Parker abimiz ne hallere düşmüş be. Ağlama abi, ağlama. Çekilecek yeni bölümler. Başvurdum ben Avengers'a. Çekeceklermiş. Abim ağlama be. Ağlama be. Peter Parker tabi. Ne yapsın gariban? Bayağıdır çekmiyorlar biliyorsun. En son çektiler, onda da o başrolü olmadı. Çok kazanamıyormuş. Mary Jane de terk edince tabi. Bak yine. Mübarek gün. Kandilde herhalde. Help diyor bir de. Help. Biri yardım etsin be. İşkur'a git, sosyal yardım talebinde bulun örümcek. Ben Taksim'in Spiderman'i. Abi ben demedim, alttaki adam yazdı onu ya. Sen ben mi dedim sandın? Kızdı bana bakıyor. Abi vallahi ben demedim. Geliyor. Spiderman abi. Konunun benimle bir alakası yok. Gözyaşlarını siliyor. Timsah gözyaşları. Gözyaşları dışarı akmıyor. Görmüş olduğunuz gibi Spiderman abimizin son hali. TikTok canlı yayınında. Yani normal gerçi Mehmet Ali Erbil burada. Arda Kural burada. İşte Çukur'da bir abimiz var. Neydi o? Ya herkes burada dayı artık. Herkes TikTok canlı yayınında. Batuhan Karadeniz. Ne oldu bu TikTok anlamadım ben ya.
Mükremin Onur'u getir. Artık Onur'a ben bakacağım Mükremin.
Mükremin'in eski kocası sanırım.
Mükremin artık Onur'a ben bakacağım. Mükremin getir oğlumu. Getir oğlumu Mükremin, çocuğuma ben bakacağım artık Mükremin. Abi şu anda ben duştan çıktım.
Haber verir yani böyle genelde mesela ne yaptığını. Abi ben şu an duştan çıktım diyor. Görüyorsun değil mi?
Buradaki on jetonluk kalp hedefini tamamlarsak bu yumurtayı kafamda kırıyorum. Bilginiz olsun abi. Kırıyorum kır.
Çat.
Mükremin.
Acaba o jeton parası bu yumurtanın maliyetini karşılıyor mu ya?
Çocuğumu getir Mükremin. Kore abi ne yapıyorsun? Kore abi. Kore abi.
Bir tane daha tamamladık.
Kore abi.
Ne oluyor?
Onurum. Onurum.
Anam yirmi oldu, çerez tabağı.
Onurum.
Çıldıracağım dedi, çıldırdı, fark ettin mi? Dayı senin cüsse biraz büyük ama ya. Duşakabini falan yıkma, dikkat et.
Kır. Mükremin.
Dayı sen titreyince sadece sen titremiyorsun ama ya. Senin uzuvların da titriyor, bu da pek hoş bir görüntü meydana getirmiyor. Yapmasak mı acaba ya?
sıfır bir C G N sıfır bir. Eline sağlık. Adana'dan mı?
Nasıl dayı? Bunlar da yeni canlı yayın konseptleri. Manitinin bacaklarını alıyor.
Küfürsüz bir parçası var mı? Hepsi küfürlü değil mi? Benfero genelde küfürlü ya Benfero. Uygun olmaz.
Ben Fero'nun küfürlü şarkısı derken hacı, Demet Akalın şarkısında küfrü kim ediyor lan? Diablo mu?
Diablo. Derim belanı ha ya.
<laughs> Öyle bir şey mi? Demet Akalın şarkısında yok hacı. Ben Fero'nun hangi şarkısında küfür var ya? Vardır illaki de küfürsüz çok şarkısı var dayıcım. Sen ne yapıyorsun? İşte bunlar böyle insanlar dayı. Bunlar niteliksiz insanlar. Zaten bunlar aklı başında insanlar yapar mı? Bilgisiz cahil insanlar yapar. Bu harekete bak.
Benfero'nun küfürsüz parça, parçası yok ki.
<laughs> Gülüyorlar sonra da işte cahilliğin yüzdeki tebessümü.
Ben gece uyurken ben de gidiyordum komşuya mı şey yapıyordum, veriyordum.
Veriyordum. Ne bileyim ben. Uyurken nasıl vereceksin zaten? Uyanıkken veriyor muydun acaba? Onu bir sorgula.
Kalkmıyor yazın.
Kime lan?
Tam benim adımı çıkardı ya kokuyor diye.
on sekiz bin kişi izliyor ya Rabbim, bu nedir ya?
Siz ona yazmıyorsunuz hani o unutuldu ya. Bak ben ne demiştim?
Evet.
Erkeğin dediği unutulmaz, kadın dediği unutulur. Sürekli söyleyeceğim unutulmasın diye.
Öyle söyle.
Kalkmıyor. Yusuf seninki kalkmıyor.
Yaşatmıyor. Nereden biliyor dayı?
Kendini vurdurtacak geri zekalıya bak ya.
Öldürtecek vurdurtacak şimdi.
Yusuf'la evlenirim.
Ne?
Yaptırma bunu bana, yaptırma.
Kime diyor onu?
Değer mi öyle bir kadın için?
Evet.
Saçmalama.
Yaptırma.
Nur kendi kaliteni düşürme Nur.
Yaptırma.
Nur kendi kaliteni düşürme ablam. Nasıl bir kalitesi var bilmiyorum ama. Bir de Nur abla valla benden de duymuş olma ama az önce bir abladan duydum, Yusuf'unki kalkmıyormuş. Yani ne bileyim, evlilik sürecinde sizin için sorun teşkil etmesin bu. Ya tabii ki de aşk, sevgi bunlar da önemli şeyler ama valla senin tercihin ne diyebilirim ki? Ben insanlık görevimi yaparaktan söylemek istedim. Mehmet Cansu'ya vurdu. Nasıl vurdu lan?
Tamam çık.
Tamam. Böyle yapma sikerim seni bak. Böyle yapma.
Ben Mehmet.
Böyle yapma.
Lan Mehmet.
Benim bak temel insanlara bana
Lan kıraç, toprak iç, para eder mi? Mehmet Cansu'ya vurdu da Cansu neden Mehmet'e vurdurdu? Ya hiç bunu sorgulamıyorsun.
sikerim senin belanı bak ha.
Oğlum sen her videoya niye kıyafetime karıştırıyorsun?
Bela.
Sana ne?
Çok tatlı Cansu.
Yapacağım sen, sana sormayacağım yayını.
Cansu.
Tamam. Aa!
Gel.
Mehmet bak.
Ah be, tam geliyordu, görüyorduk kıyafeti. Mehmet çekti aldı.
Bak yayındayım üstüm yapma bak.
Yapma.
Boş boş hareket. Ya buraya yapma! Mehmet bak vallahi seni vururum bak. Allah belanı versin bak üstüme oynama bak.
Çıkar şunu. Adam akıllı bir şey
Sen çıkana kadar giyiyorum ondan sonra defol.
Defol.
Ne karışıyorsun ya?
Kıskanıyor Mehmet.
Ver elbiseyi orada mı benim?
Mehmet kıskanıyor Cansu'yu. Cansu'yu biliyorsunuz. Cansu az önceki kalkmıyor diyen ablamız var ya o.
Kalkmıyor.
Hatta daha da devamlılık videoları var. Cansu TikTok yayınlarında döktürüyor acı. Bütün rezillikler bundan çıkıyor. Nasıl rezil bir abla ben bilemedim. Hira'nın sınıf arkadaşı Hira'ya kaç baban olduğu belli değil demiş. <laughs>
Gelseydiniz ikiniz birlikte üstüne çıkıp birbirinizin ağzını bunu kırıyorsunuz.
Anne müdür bile, anne müdür bile o çocuğu susturamıyor.
Öyle dövmeyeceksin.
Biz nasıl susturalım ya?
Doğru.
Gözünü bir morat bak nasıl susuyor. Ben yarın gideyim bak ne yapacağım.
Ne yapacaksın lan?
Ben sabah gideyim oraya. Birbirinizi güzel yoluyorsunuz. Ay inanmıyorum. Küçücük fareye bak hele sen ya. Niye bana söylemiyorsunuz? İlla böyle konuşmam mı lazım bir şeyleri söyleyin diye.
Ne yapacak acaba yarın okula gidip?
Gelirsem kırarım belini ha.
Evet artık onurdan, gururdan, haysiyetten, namustan, şereften neyse bir şey demeyeyim acı, sonra giderler beni <laughs> şikayet ederler bize.
Adli işlemler başlatıldı.
Ya çok kötü ya, böyle bir şey olmamalı abi, hayat bu değil ya. Yani gerçekten rahat yaşamak için, yani ekonomik anlamda rahat yaşamak için bu kadar düşer mi bir insan? Her şeyi gözümüzün önünde yaşıyorlar. on sekiz bin kişilik bir kitleye canlı yayın yapıyorsun. E bu insanlar zaten senin rezilliğini izliyorlar. Elle tutulur pek bir yanın yok. Yaptığın rezillikler doğrultusunda orada. E sen bu rezillikleri yapıp yapıp sabah çocuklarını okula gönderiyorsun. E o çocuklara bunu da derler, daha beterini de derler. En son olaraktan Mika Can Round canlı yayında füzeleri açmış dayı. Ya bunu tamamıyla blurlu göstereceğim ama Siz nereden <laughs> bulursunuz? Bulabilir misiniz? Bulmak istiyor musunuz? Onu da bilmiyorum. Açmış yani, böyle bir foto var elimizde. Evet. <laughs> Ne diyorlar? Bütün kızlara bin basarsın. Çok güzelsin. Mika, bütün samimiyetimle söylüyorum. Pusi'ye veda edecek. Ne ameliyatı? Gaga ile buluşsana gibi yorumlar yapılmış. Abi canlı yayında bunu nasıl açıyor ya böyle? Neden açıyor ya da? Ben anlayamadım yani bunun sebebini, nedenini. Adam canlı yayın. Adam diyorum. <laughs> Harbi adam bir daha. Allah Allah. Çok garip. Ne diyeyim ki ya? Ne diyeyim yani? Malın varsa zekatını vereceksin ama bunu da göstererek vermeyeceksin. Bir elin verdin, diğer el görmüş. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım izlerken zevk aldığınız, beğendiğiniz bir video olmuştur. Yakın zamanda tekrardan görüşürüz. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Smoke every day. Day.